Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce tamamlanan Antalyaspor Trabzonspor maçının bir değerlendirmesini yapacağım. Oyuncuların performansını konuşacağız. Vitor Hugo neden yoktu? Değerlendirmelerde bulunacağım arkadaşlar. Hemen maç bitti ve sıcağı sıcağına sizlere video hazırlamak istedim. Kısa bir şekilde değerlendirmelerimi yapacağım. Daha detaylı değerlendirmemizi yarın yaparız. Öncelikle kadrodan başlamak istiyorum. Abdullah Hoca tercihini Uğurcan Çakır, sağda Serkan, stoperde Edgar ve Hosseyini ve Marlon'dan kullandı. Şimdi defans hattında Vitor Hugo'yu oynatmadı. Neden oynatmadığını ben zaten 10 gündür konuşuyorum. Vitor Hugo'nun oynatmayabilir, Vitor Hugo neden oynamayacak? Hemen hemen sizlere bununla alakalı tiyolar vermiştim arkadaşlar. Beni çok fazla şaşırtmadı. Ama Vitor Hugo'nun olmaması bayağı bir ses getirdi diye düşünüyorum ben. Şimdi orta sahada Baker ve Abdülkadir parmağı oynattı. Flavio'yu oynatmadı. Üçlü orta sahayı Abdülkadir'in Ömür'ün gelmesiyle beraber bozdu. İkili orta saha önlerinde Abdulkadir Ömür, sağda Ekuban, solda NWAKAEME, ileride de Semedo'yu oynattı, Djaniny'yi. Şimdi arkadaşlar topu %72 özellikle ilk yarı bizdeydi. Şimdi ben ikinci yarı top yüzdesine bakmadım. Direkt videoyu hazırladım. %72 top bizdeydi ama biz topu kazanmak için, topu çevirmek için hani top bizde kalsın hiçbir uğraş vermedik. Çünkü Antalyaspor bize direkt topu verdi. Zaten maçtan önce çekmiş olduğum videoda da topun bizde olacağını, Antalyaspor takımı takım halinde defans yapacağını, özellikle Hamilton'a çok dikkat etmesi gerektiğini, Serkan'ın daha çok uyanık olması gerektiğini maçtan önce çekmiştim. Hemen hemen söylediğim bütün senaryoları gördük. Trabzonspor takımı topa hakimdi. Özellikle ilk yarı ve ikinci yarı olarak ayrı ayrı konuşalım. Trabzonspor takımı topa hakimdi ama hiçbir şekilde organizasyon yapamadı. Hiçbir şekilde pozisyon üretemedi ilk yarı. Penaltıyı atmış olsaydı çok farklı bir maç konuşacaktık. Evet, Ekuban o golü atsaydı burada da bir eleştirim var. Takımın saha içerisinde ne frikikçisi belli ne penaltıcısı belli doğru düzgün. O andaki topu iyi hisseden Ekuban aldı. Ekuban kullandı ve kaleci kurtardı. Yani Trabzonspor gibi takımda bir penaltıcımız bile belli değil. Şimdi penaltı oldu. Eminim kim atacak diye hepinizin kafasına bir tereddüt oluşmuştur. Acaba o mu atsa bu mu atsa derken Ekuban geçti, kaçırdı. Maçın kaderi değişti. Maçın dönüm noktası oldu. Abdullah Hoca'nın yapmış olduğu hamleler de var. Bunları da konuşacağım ikinci yarı. İlk yarıya bakıldığı zaman kısır bir maç oldu. Topa hakim olan taraf bizdik. %72 top bizdeydi ama pozisyon üretemedik. Neden? Bunu da sizlere söyleyeyim. Hep merkezden zorladık. Hep merkezden zorladık. Kanatlar hiçbir zaman kullanmadık. Ve kanat zaten Antalyaspor takım merkezi kalabalıklaştırdı. 3 tane orta sahasını koydu. 4 tane defansını çaktı. 7. Kanatlar da geldi. İçeriye daralttı. Baktığımız zaman Ekuban'a bakıyorum, Nwakaeme'ye bakıyorum. İçeriye giriyorlar. Forvet gibi, üçlü forvet gibi oynadık yani. 3 forvet gibi oynadık ama hep sırtı dönük top alıp dışarıya pas vermeye çalışıyorlar. Dışarıya servis yapmaya çalışıyorlar. Atıyorum Marlon ve Serkan'a biz orta kestirtiyoruz. Ya NWAKAEME topu alacak.
İçeriye kavisli ortasını kesecek. O ara Ekuban içeride olacak. Ekuban top aldığı zaman NWAKAEME içeride olacak. Bu iş böyle olması lazım. Usta ayakların ortaya kesmesi lazım. Abdulkadir Ömür'ün top alıp orta kesmesi lazım. Antalyaspor 10 kişi kaldı ilk yarı. İnanın bana 10 kişi kaldıktan sonra hiçbir şekilde farklı bir oyun görmedik. Antalyaspor takımında zaten Trabzonspor takımı da aynı oyun oynadı. Antalyaspor takımı da aynı oynadı. Maçın başıyla sonunu izleyen birisi hani kırmızı kart yedi mi yemedi mi anlamamıştır. Dışarıdan gelen birisi de hani Antalyaspor oynamış olduğu oyunu gerçekten hani gelir gelmez zaten Antalyaspor'un taktiği bu demiştir diye düşünüyorum ben. Gerçekten hiçbir şekilde hissetmedik. Çok enteresan baskı yaptı Trabzonspor takımı. İlk yarı hiç baskı yapmamasına rağmen ikinci yarı ben soyunma odasına girdikten sonra Abdullah Avcı'nın faktörü olacağını her zaman söylüyorum. İkinci yarı biraz daha çıt, daha iyi, daha çok level atlatan bir Trabzonspor takımı vardı. Antalyaspor takımına neredeyse pozisyon vermeden gol yedi. Ve Antalyaspor takımı ilk yarı 1-0 kapattı. İkinci yarı ben daha farklı olacağını biliyordum. Abdullah Hoca öyle bir hamle yaptı ki arkadaşlar dakika 70 bütün hamlelerini kullandı. Neredeyse bütün hücum hattını koydu. Orta sahayı çıkarttı. Defansı üçledi. Hosseyini ön libero'ya koydu. Ben burada Abdullah Hoca'nın yapmış olduğu hamleyi erken buldum. Ön libero'yu Hosseyini koyacağına Flavio'yu orta sahaya koysaydı, atıyorum Hosseyini oyundan çıkarsaydı, defansı üçleyerek hani Marlon'u düşündü. Tamam, Serkan Asan'ı çıkarttı. Pereira hamlesi çok güzel bir hamle oldu. Pereira daha etkili oynadı Serkan'a göre. Serkan gününde değildi. Serkan gününde değildi. Yediğimiz golde de arkadaşlar takım savunmasında bir sıkıntı olduğunu her zaman söylüyoruz ama bu sefer defans hattının bir sıkıntısı oldu. Marlon ortayı kestirdi. Serkan üzerinden vurdurdu. Özellikle Serkan'ın birebir de orada Hamilton'a daha iyi oynaması gerekiyordu. Serkan oyuncunun arkasında kaldı. Hamilton boş kaldı. Serkan orada bir anlık dalgınlığıyla Hamilton'un önüne geçti ve kafa vuruşunu yaptı. Orada sadece şöyle bir şey diyebilirim. Hosseyini ve Edgare aynı adamdaydı. Acaba diyorum ki Serkan'ın boy avantajı düşük olduğu için Hamilton'a göre Edgare 1-2 adım daha geride olsaydı belki o kadar rahat vurdurmayabilirdi Hamilton. Hani Serkan'la Edgare Hamilton'u tost yapabilir miydi? Yapabilirdi diye düşünüyorum ben. Tabii burada Edgare hiçbir şey diyemez. Bu tamamen Serkan'ın adamı. Serkan top ve kale arasına geçmesi lazımdı ama Serkan adam ve topun arasında kaldı arkadaşlar ve Hamilton bomboş kaleye vurdu. Burada çoğu kesim Uğurcan Çakır'a da yüklendi. Bana mesajlar attınız. Uğurcan Çakır o kısa mesafede arkadaşlar çıkarsa ekstra, çıkartamazsa hatası var denmez. Bunu net bir şekilde sizlere söyleyeyim. Trabzonspor takımı oyun anlamında beni tatmin etmedi. Maç 2-1 bitecek diye içimde hep bir umut vardı gerçekten. Gerçekten bu umut içimdeydi. Ama arkadaşlar bunu oyun hiçbir şekilde göstermedi. Ne zaman 80'den sonra kanatlara NWAKAEME geçti, Ekuban geçti. Benim dediğim gibi sağdan soldan ortalar yapmaya başladılar. O zaman Trabzonspor takım daha etkili oldu.
Şimdi kanattan orta kesiyoruz, kafa topu vuran mı var diyorsunuz. Haklısınız. Djaniny'nin ben daha bir tane topa dokunduğunu görmedim yandan ortada. Ya bir sezi yapar, defansın arasına koşar, defansın önüne geçer vurur. Hiçbir şekilde Djaniny sezi yapmadı. Hiçbir pozisyonda Djaniny'yi neredeyse göremedik. Ben burada Djaniny'ye gerçekten bir eleştiri yapmak istiyorum. Djaniny'den beklenen performansı çok altındaydı. Hiçbir şekilde top tutmadı, faul almadı, servis yapmadı. Djaniny'nin çok düşük olması tabii ki de ileride çoğalmamızı da, ileride pozisyon bulmamızı, ileride çoğalabildik çünkü hep ilerideydik. İkinci yarının sonlarına doğru Abdulkadir Ömür, Yusuf Sarı, Afobe, Baker, pardon Djaniny, NWAKAEME, Ekuban hepsi ilerideydi ve hepsi ceza sahasında dizilmiş şekilde bekliyor. Marlon kesiyor, Pereira kesiyor, Hüseyin'i atıyor falan, böyle olmaz. Yani bu şekilde olmazdı. Ne zaman NWAKAEME kanada geçti, top aldı, içeriye servis yaptı, o zaman biz etkili olduk. Neden? Kaliteli ayak. Kaliteli ayak tam keseceği yeri zamanlama iyi ayarlıyor, araya iyi bırakıyor ve bir şekilde pozisyon oluyor. Bizim göndermek istediğimiz Flavio Afobe maçı, pardon Pereira Afobe maçın kırılma anlarından bir tanesinde ortaya çıktılar ve golü Afobe attı. Pereira gerçekten iyi mücadele etti. Ben her zaman söylüyorum zaten arkadaşlar, Pereira gibi bir oyuncunun takımda her zaman olması gerektiğini her zaman vurguluyorum. Bakıldığı zaman Trabzonspor takımının almış olduğu bir puan var. Dakika 90+7'de geldi. Sıkıntılı bir maçtı bence. Çok istenen performansı sergileyemedi. Ne kadar baskı yapıyor gözükse de pozisyonu üretemedi. Ne zaman kanatları açıldı o zaman pozisyon ürettik. Şimdi Vitor Hugo neden yoktu? Bunu da sizlere söyleyeyim. Şimdi Vitor Hugo'nun sakatlığından dolayı bir 10 günlük antrenman kaçırdığını biliyoruz. Orada hoca baktı. Hüseyin ve Edgar iyi, gayet iyi götürüyor. Takım 2 haftadır yeniyor. Vitor Hugo zaten oynamadı ve idmansız. Biraz daha toparlayalım onu, biraz daha güçlendirelim. Daha öyle oynatalım. Hem de Hüseyin'in sözleşme uzatması var. Biliyorsunuz bu biraz da stratejik anlamda Hüseyin'in ben oynatılmasından söylemiştim. Daha hafta içerisinde de konuşmuştuk. Bunun sinyallerini size veriyordum ben zaten. Herhalde bizden başka da düşünen olmamıştır bu detayı. Çünkü ben de yaşadım arkadaşlar. Ben de eski bir futbolcu olarak aynı pozisyonları çok kez yaşadım. Futbolcu kendisini dışarıdan oynamak istediğini için kendisini farklı görür. O forma benim hakkım. Ben oynuyorum, 2 maçtır kazanıyoruz. Ben bu maçı oynayacağım mantalitesindedir ki sözleşme uzatacaksın. Oyuncuyu oynatmazsan oyuncu bu sefer daha diye ben 2 maçtır kazanıyorum, beni oynatmıyorsun, gelmiş bir de bana sözleşme teklif ediyorsun. Ben hamle oyuncusu olmak istemiyorum deme şansı varken şimdi hoca oynattı. Edgar Hüseyin'lik bir sıkıntılı durum görmedim ben. Vitor Hugo'nun faktörü şu. Gelirdi orada bir kafayı vururdu. Takımın önüne geçirebilirdi ki bunu yaptı, gördük, bunu kanıtladı, ispatladı. Skora da katkısı olan bir stoper olduğu için ben Vitor Hugo iyi olduğu zaman, Vitor Hugo güçlü olduğu zaman ben Vitor Hugo'nun oynamasına yanayım. Tamamen oynamamasının nedenlerinden bir tanesi hazır olmaması. İkincisi de Hüseyin'i ve Edgar'ın iki maçtır kazanması takımın ve ikisinin uyumlu bir şekilde gözükmesinden dolayı Abdullah Hoca adalet dağıttı takımda. Bu adaleti bütün oyunculara gösterdi. Mesajını verdi. Bakın iyi olan oynuyor dedi. Bakın Vitor Hugo takımın en iyi oyuncusu. Flash transfer, maliyetli bir oyuncu ama ben Vitor Hugo'yu kenarda oturttum. İyi olan sahada dedi ve bu mesajı da takıma verdi. Bence Abdullah Hoca yaptığı bu hareket mükemmel bir hareket. Takım içerisinde rekabeti daha da arttıracaktır. İleriye dönük haftalarda Bunun artısını hep beraber oturacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Oyuncu performansı biraz hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Hafif de suratım kırmızı çıkıyorsa sinirimden. Maçı gerçekten çok sinirli bir şekilde izledim ki Ersun Yanal gibi bir teknik adamı yenilseydik inanın bana çok moralim bozuk olacaktı ve bu videoyu çekmeyecektim. İnanın bana arkadaşlar. Beraberlik biraz da olsa beni sevindirdi. Çünkü bir puan bir puandır diyorum. İşte ise 96-6'da geldi. Afobe attı. Belki Afobe'de de bir değişim olur. Çünkü gitmiyor. Git diyorsun gitmiyor. Kulübü istemiyor. Afobe'de de inşallah bir değişim olur. Kalede Uğurcan Çakır. Üstüne iş düşmedi. Kalesine gelen topu kurtaramadı. Kurtaracağı bir pozisyon değildi aslında. Ekstra bir pozisyondu. Orada ayağından sekti içeri girdi. Orada dışarıda çıkartabilirdi. Kurtarabilirdi de ama olmadı. Canı sağ olsun diyorum. Sağ bekte Serkan Asan gününde değildi. Hoca zaten gerek ortaları gerek hücumsal anlamda gerek defansif anlamda Serkan Asan'da bir tutukluk vardı. Golü de onun yüzünden yedik. Üstünden vurdu. Serkan Asan'a uyarım hep yapıyor. Hep defans rakibin arkasından geliyor. Çabukluğuna güveniyor ama daldı. Oyuncunun önüne bir daha geçemedi. Oyuncu çok iyi fiziğini korudu ve çok rahat bir şekilde boş bir şekilde vurdu. Serkan sırtında kaldı. Kale rakibin önünde. Serkan rakibin sırtında kaldı. Normalde Serkan'ın burada, rakibin burada olması lazım. Kaleyi bu taraf düşündüğümüz zaman bu şekilde Serkan bu, rakip bu olması lazımken bu şekilde durdular ve oyuncu önüne geçti. Bir adımla vurdu kafayı, gol attı. Burada Serkan'ın hatası vardı. Edgar ve Hüseyin'lik hiçbir problem yoktu. Sahanın en iyisi Edgar'dı. Bunu tekrardan söyleyeyim. Çabukluğuyla, hava hakimiyetiyle Edgar bence çoğu kritik pozisyonu kesti. Takımın 60-70 metre geriye koşmasını engelledi. Hüseyin'i sırıtmadı. Onluk bir problem yoktu ama haftaya Hüseyin Edgar tercihinde hoca Hüseyin'i dinlendirebilir. Çünkü artık Vitor Hugo geliyor. Puan kaybı oldu. Bir bahane de kalmadı diye düşünüyorum. Marlon ileride geride ben etkisiz gördüm. Orta yapmaya çalışıyor ama ciddi anlamda bir orta çalışması gerektiğini düşünüyorum ben. Ortaların zayıf olduğunu görüyoruz. Baker ve Abdülkadir Parmak ikisi de inanılmaz temposuz ve kötü oynadılar. Hiçbir şekilde kilit pası atamadılar. İkili mücadelelerde etkisizlerdi. Özellikle Abdülkadir Parmak'ın suratında bir mutsuzluk var. Suratında bir isteksizlik var. Bu surat ifadesini değiştirmesi gerekiyor. Bir enerji vermesi gerekiyor. Ya ben bakıyorum enerji eksikliği var ya. Suratta bir mimikte enerji eksikliği var. Saç baş dağınık, böyle maça çıkıyormuş gibi gözükmüyor. Kendisini bir an önce toparlaması gerekiyor Abdülkadir Parmak. Çünkü Trabzonspor takımı Türkiye'nin en büyük takımı olduğunu bir kez daha hatırlamalı. Benden, senden, hepimizden iyi bilir arkadaşlar bu Abdülkadir Parmak diye düşünüyorum. Yani Abdülkadir Parmak Trabzonlu, Trabzonspor hayaliyle büyümüş. Trabzonspor takımına gelmek için her şeyini verecek bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Onun için de bunun farkında olmalı, unutmamalı. Bu yakaladığı durumu unutmamalı, kıymetini bilmeli. Abdulkadir Ömür oyun içerisinde parlamalar yapıyor ama duruyor. Şimdi kırmızı kartı gösterdi. Maçtaki en önemli hareketlerden bir tanesi. Bir şut çekti, rakibe çarptı. Boffin son anda çıkarttı. Dribling yapıyor ama yani böyle tabiri caizse bal yapmayan arı derler ya. İşte Abdülkadir Ömür'de bu var son haftalarda. Abdülkadir Ömür'ün Avrupa'ya 20 milyonlar 30 milyonlar satılması için Skor üretmesi lazım. Asist yapması lazım. Bak Yusuf Yazıcı nereden nereye geldi? Abdulkadir Ömür hala sekiyor. Abdülkadir Ömür'deki yetenek var. Ben Abdülkadir Ömür'den ümitliyim. Güçlenecek. Sakatlıktan çıktı. Temposu ondan düşük diye düşünüyorum. Topla beraber gidişi çok olumlu. Mesela kırmızı kart pozisyonunda 4'e 3 yakalandığı pozisyon Ersan Gül'ün taktik faul yaptı aslında orada. Kırmızı kart gördü. Biraz acemilik yaptı o tecrübedeki oyuncunun ama Abdulkadir Ömür orada bir pası çıkartabilse 4'e 3, 3'e 2 falan kalacak ve gol atabilirdik biz o pozisyonda da. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Kırmızı kart gol olurdu. Yani hani basket faul gibi. Sağ tarafta Ekuban, sol tarafta NWAKAEME etkisiz. NWAKAEME çok etkisiz. Ekuban biraz daha istekli, biraz daha bir şeyler yapmaya çalıştı ama NWAKAEME çok etkisiz. Ne zaman kanada geçti NWAKAEME 80'den sonra bir şeyler yapmaya çalıştı. Golde asistini yaptı. Özellikle Ekuban'la NWAKAEME ben anlam veremedim. Gittiler, sırtını dayadılar defansa. Bekliyorlar arkadaşlar. Top geliyor, geri veriyorlar. Top geliyor, geri veriyorlar. Ne oyuncu geçebildiler, ne şut atabildiler, ne asist yapabildi. Hiçbir şey yapamadılar. Çünkü rakibin defansına sırtını verdi. Rakip onları oldukları yerde kontrol etti. Ama ne zaman kanada çıkıp rakibin üstüne gidip çekmeler yaptılar, orta yaptılar, o zaman etkili oldular. Djaniny maçın bekleneni veremeyen oyuncusu. Haftaya Djaniny oynamazsa şaşırmam, inanın bana. Afobe golünü attı, inanın şaşırmam. Çünkü ya o kadar orta kestik. Marlon kesti, Serkan kesti, Pereira kesti, NWAKAEME kesti, Ekuban, Ömür, Yusuf. Bir tane mi vurmaz bir adam bir topa ya? Bir tane bile vuramadı. Performansı düşüktü onun da. Afobe girdi, golünü attı. Afobe kurtarıcımız oldu. Güvenmediğimiz oyuncuları, göndermek istediğimiz oyuncular bizi kurtaran oyuncular oldu. Onun için Afobe'nin de gol attığı için tebrik ediyorum onu. İnşallah bunun üzerine koyar. Eğer gitmese de Afobe bu şekilde girdiği zaman faydalı oynarsa Trabzonspor takımı kazanır. Kendisi de kazanır. Çünkü gelecek seneye de transferi var bu oyuncunun. Burada 6 ayı boş geçirirse hiçbir şekilde hem maddi hem manevi kayıpları olacak Afobe'nin. Bu gol atması Afobe'ye de bir moral olmuştur inşallah. Veyahut da Trabzonspor gönderecekse de Afobe'ye talipler çıkabilir. Öyle de bir artı var arkadaşlar. Ben Abdullah Avcı için de bir parantez açacağım. Stratejik anlamda yanlış yaptı. Takımı merkezden çok yönlendirdi. Aslında direkt kanatlara topu indirip kanatlardan ortalar, dönen toplarla merkezde düşecek toplarla da cepheden şut deneseydi veya karamboller deneseydi biraz daha sağlı sollu ortaları sonradan yaptırdı. 75'ten sonra bir sağ soldan ortalar geldi ki ben Twitter hesabım var. Oradan takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Ben her zaman Trabzonspor takımının kanattan gelmesi gerektiğini, merkezi kapattığını, Ersun Yanal'ın tuzağına düştüğünü belirttim ve nitekim öyle oldu. Ne zaman kanatlara topu indirdi, Trabzonspor takımı etkili oldu ve golünü buldu. 90+7'de gol geldi. Bir puan bir puandır. Allah bereket versin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Trabzonspor takımı elinden geleni yaptı diye düşünüyorum. Bir baktık arkadaşlar, çizgi boyunca santraforumuz var. Neredeyse sahaya sığmayacak santraforlar. Hücum hattımız. Bütün hücum hattını sahaya koydu. Orta sahadan iki tane oyuncuyu çıkarttı. Burada hata yaptı Abdullah Avcı. Çünkü oyun kurmayı Hosseyini'ye bıraktı. Hatırlayın bir pozisyon Hosseyini topu gitti taça vurdu, yanındakine yerden vereceğine gitti havadan atmayı tercih etti. Veya Flavio, Baker gibi orta saha özellikli bir oyuncu orada belki defansın arasına bırakırdı. Belki araya bırakırdı. Ters top atardı. Ayağı iyi olan Baker duran top kullanırdı. Yani enteresan bir değişiklik yaptı. Neden böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Ya çok kızdı orta sahaya. Çıkart bunları dedi, böyle çıkarttı ki antrenörlerde bu var. Nasıl Serkan Asan ortayı kesti dışarıya hemen arkasından aldığı gibi. Gibi yani arkadaşlar. Maalesef üzücü bir maç oldu. Çok bizi tatmin eden bir maç olmadı. Geniş detaylı konuşmaları tekrardan yaparız hafta içerisinde. Bu dakikaya kadar geldik arkadaşlar. Videomuzun sonu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.